Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Neslihan Atagül'den yepyeni paylaşım geldi arkadaşlar. Ben de görer görmez aynı görüntüleri sizler için kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Arkadaşlar, bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.